Bak bu karavanı beğendim. Geçiriyoruz. Bakın şu çok iyi. Bu çok iyiymiş bu arada. Şu ışıklandırma da iyi mantıklı. Deri kaplama. Yine bir karavan fuarındayız. Bu sefer 6 Ocak'taki bir öncekinin haberini aldığımız TÜYAP'tayız.
Yaptıyız evet.
Yine her yerde karavanlar, çekme, normal motokaravanlar. Biraz daha şevkimiz yerine gelsin dedik. Az önce karavanın yan tarafını bitirdik. Buraya geldik. Belki akü için fiyat alırız.
Evet ya. Bakalım bakalım ya, bize de şey olsun.
Efsane karavanlar var yine burada. Tabi buradakiler çok premium. Bize gitmez hocam.
Bunlar yeni.
Bunlar yeni aynen. Bu standı görmüştük.
Artık daha açıldı.
Evet. House gibi. Neydi, ne house bunlar?
Yeni nasıl?
TINYHOUSE galiba, evet. TINYHOUSE. Neyse kamerayı çevireyim arkadaşlar. O neymiş ya? Tüp gibi. O ne oğlum tüp? Bu tüp lan. Yaşam tüpü. Böyle karavan mı olur? Çekmelere bir alışamadım ya. Benim araba çekmez ki bunu. Benim araba hayatta çekmez bunu. Yani.
Araba dedi Clio.
Ha biliyorsunuz 120 bin lira diyor. Yine her yer çekme. Abi motorlar nerede ya?
Oralar da çekmek.
Doka karavan. İnsanlar bayağı satıyorlar ya. Yalan değilse de bu yazılar. Turgay Bey'e hayırlı olsun. Aa, değişik tasarım. Tuvaleti buraya koymuş. Dışarıya bakarak şey yapacaksınız. <laughs> Kanki bu açacaksın dışarıya bakarak sıçacaksın. 10 yıl su sızdırmazlık garantisi. Kardeşim senin kaç senelik su sızdırmazlık garantin var? Adam 10 yıl vermiş.
Benden yıl yok. Bakıma muhtaç.
Ya yine her yer.
Çekme bu.
Şu yan tarafa geçelim bakalım. Çekme karavan dolu. Ben sevmiyorum çekme.
Bizi ki yok. Değil mi?
Motocu, TINYHOUSE mu bura?
Hakkı.
TINYHOUSE buraya. Anladım ki, bakın anladım ki motokaravan çok gitmiyor abi. Karavan işine gireceksen çekme karavan yapacaksın. Gerçekten çekme karavan yapacaksın.
Onun da park sıkıntısı var işte. Nerede o?
Yani Aygaz yine şov yapıyor. Bak döndürmeli.
Evet, fotoğraf çekiyoruz.
Tamam.
Biraz geçmiş.
Aygaz yapıyor ya bu işi. Bu da güzelmiş ha. Şeyi kafam var. Gösteriş tamamen aynı işe yarıyor. Yine bir Ducato. Aha.
Evet.
Aha.
Böyle başlar da. Şeye bak.
Yalnız kapı çok iyi mantık değil mi?
Şeye bak.
Kapı çok iyi mantık. Genişletilmiş vesaire. Bu bizim bir sonraki stepimiz Altan.
Bak.
Aa, çok iyi bu arada. Şu dünyanın en gereksiz şeyi.
Bak biraz.
Aa bak, klima koymuş içine. Oo. Klima da iyi kafa ha. Bak abi çıkartmaya Sprinter'da. Öyle mi? Hmm. Aküler burada.
Nizami.
Çok profesyonel. Şu içerideki kaplamaya bak.
Sol.
Altan.
Çok iyi kafa değil mi?
Çok iyi kafa. Artı 100.000.
Buraya bir sigara düştü gitti.
Yani insan bunun içinde sigara yakamaz ki. Ne güzel. Ne koymuş? Line Tech. Şu gizli aydınlatmayı sevdim ya.
Güzel. Evet bak boşluk varmış. Pazar gördün mü?
<laughs> Sen de böyle yapabilecek misin?
<laughs> Yapılmaz yani.
Ya biz böyle karavan parklara gittiğimizde görüyoruz ya. Hiç bizimkisi gibi olmayacak yani. Şunlar güzel. Değişik kapı.
Ekmek ağırlığı budur lan.
Evet abi.
Kalkıyor bir şey.
Aynen öyle. Ama onu şöyle bir şeye bağlamak lazım çekme. Ha, transit. Arkası şey. Bak benim bir sonraki hayalim bu hocam. Görüyor musun? İçi zaten aynı. İçine girmeye gerek yok. Fiber kablo ile yapıyorsun tavanı. Altan. Fiber kablo rastgele kıl kadar delip geçiriyorsun. Büyük karavan. Oo, yukarıda yatağı var. Oğlum burada yaşanır lan. <laughs>
Daha tuvalet koymuşsun yer kalmış.
Ya şu lanet kasetten vazgeç. Yalnız çok iyi değil mi ya? Abi bak yaptım mı böyle yapacağım.
Hı?
Bu genişlikte olacak baba, tam yaşanmalık. Da kapı küçük sadece.
Ne yaşanır işte.
Bunda yaşanır. Tam zamanlı çok rahat yaşanır hem de. Minibüsü alıp getiriyorsun. Otomatik vites sıfır. Sana Iveco değil. Iveco bu işi yapıyor ya. Bakın şu çok iyi.
Evet.
Güneşe doğru kaldırıyorsun. Ekstra ışık. Evet. Biz diyor karavan yapmıyoruz kardeşim. Sonunda bize benzeyen bir karavan bulduk. Fiyatına bakalım.
2011.
Altan bölümü de düşsek.
Güzel yani şey güzel. Gel öteki arabaya bak bakalım. Aynen bak. Gel. Buraya niye cam yapmadın?
Burada zaten var.
Yani orta arkada var. Aynen. Yani otururken böyle sere olsun diye düşünüyorum. Otururken cam olsun diye düşünüyorum.
Bu da güzel orada.
Bu çok iyiymiş bu arada ha. Şu ışıklandırma da iyi mantıklı. Abi şuraya kesinlikle bundan yapmamız lazım. Çok hoş değil mi? Bizim tezgah.
Evet. Buraya da bırakalım.
<laughs> Şu da iyiymiş.
Naylon yapmışlar değişik. Ama çok şey falan. Bizimkiler değişik. Şurası bakalım.
Tamam. Şey kullanır. Şu iyiymiş ha. Buna güzelmiş. Bekle var mı?
Deri kaplama. Aa, çizgiler falan çok iyi lan. Bak bu karavanı beğendim.
Rengi.
Beğendiğim tek karavan olabilir.